Niyet ediyorum Rabbimden, bedenimde, ana rahmimden bugüne kadar. Yedi cet soyumdan, annemden, babamdan, yaşanmışlıklarımdan, öğrenilmiş duygularımdan, bilincimden, bilinçaltımdan, gördüklerimden, duyduklarımdan, zihnimde yer etmiş, yaşamıma ziyaret etmiş, beni aşağı çeken, beni yetersiz kılan, yaşamımı zora sokan, yolculuğumu yavaşlatan, auramı daraltan, hayallerimden uzaklaştıran, bütün çocukluk travmalarımın korkularından Allah'ın izniyle bugüne kadar okuduğum duaların hikmeti ve yardımıyla, temiz kalbimin gücüyle, içimdeki çocuğun gücüyle, her zerresiyle, şimdi, şu anda bedenimden, vücudumdaki sudan, damarımda akan kandan, hücrelerimden çıkıp gitmesine, akıp gitmesine izin veriyorum. Çocukluk travmalarımdan, içimdeki çocuğun yetersizlik korkusundan tamamen özgürleşiyorum. Bıraktım, bitirdim, kapattım, sonlandırdım. Şükürler olsun ki Rabbime her zerrem ile bütün ve yeterliyim. Hayatım içerisinde tüm varlığımı sevgiyle, kolaylıkla ifade edebiliyorum. Yeterli olduğumu biliyorum. Kendi varlığımın farkındayım. Değerimi seviyorum ve kabul ediyorum. Yaşam alanımda yaptıklarımla, yapmak istediklerimle, kendimle gurur duyuyorum. İçimdeki çocuğun varlığı, gözümdeki ışığı, her zerremin yeterliliğiyle gücünü hissediyorum. Artık kabul ediyorum. İyi ki varım, tekim, özelim, kıymetliyim, bir taneyim. Bu duygunun bütün bedenime, hücrelerime, enerji alanıma yayılmasına izin veriyorum. Bunu içselleştiriyorum. Şükürler olsun.